Herkese selam, herkese merhaba tekrardan. Kanalıma ve yepyeni videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber ders çalışma günlüğü videosunun üçüncüsünü çekeceğiz. Bugün tarihlerimiz yirmi üç Aralık Çarşamba ve saatlerimiz de ikiyi beş geçiyor. Ee, benim yine sabahtan online derslerim vardı. Online derslerden önce de ben size sabah birkaç klip çektim. Onları izlemişsinizdir zaten. Artık altıda kalkmaya başladım. Birkaç gündür bu altıda kalkma işi devam ediyor. E, onda yatıyorum akşamları ve altıda kalkıyorum. Çünkü online derslerden sonra yorgun olduğumu fark ettim. Ve altıda kalktığımda evde herkes uyuduğu için çok sessiz ve rahat bir şekilde kalkabiliyorum. Ve gerçekten erken kalkmayı çok özlemişim. Erken kalkmak kadar güzel bir şey yok. Yani erken yatıp erken kalktığınızda çok zinde oluyorsunuz, çok dinç oluyorsunuz. Ben L G S zamanında beşte kalkıyordum ki gerçekten hani e, çoğu arkadaşım delilik olarak baksa da bu olaya, hani kendinize geliyorsunuz okula gidene kadar işte ya da kursa, her türlü beşte kalkmak çok iyi oluyordu. Ama tabii ki bu yıl L G S'ye çalıştığım kadar büyük bir tempom olmadığı için de beşte kalkmak yerine altıda kalkıyorum. Ve gerçekten çok işe yarıyor. Önerebileceğim bir şey. Erken kalkmanın sırrı kesinlikle erken yatmak. Erken yatarsanız uykunuzu alırsınız ve uykunuzu alırsanız da erken kalkarsınız. Onun haricinde sabah kalktığımda on soru fizik, altmış soru tarih ve otuz altı soru da matematik çözdüm. Sabah zaten onları göstermiş olmam gerekiyor. Şu anda hatırlamıyorum ama zaten görmüşsünüzdür koyduysam. Eğer ki bu video kliplerinden önce. E, şu anda da saat ikiyi beş geçiyor. Benim normalde online derslerim ikiyi on geçe bitiyor ama e, hocalar eğer kırk artı yirmi şeklinde işlerse de on dakika erken bitmiş oluyor. E, o yüzden de beş dakika içinde tripodu kurdum ve oturup sizinle konuşmaya başladım. E, genellikle bir bir buçuk saat arasında dinlenip yine derse geçiyorum. Çünkü biliyorsunuz ki sınavlar yapılacakmış. Yani e, bayağı kesin artık. Vaka sayıları bu kadar çokken nasıl okula gideceğim hakkında bir fikrim yok açıkçası. E, benim okulum evime çok uzak. Minibüsle gidip geldiğimde bir saat sürüyor ve minibüste maske ile beraber bir sürü insan içinde bir saat geçirmiş oluyorum. Ve bu hani belki benim için tehlikeli bir şey değil. Çünkü ben hani gencim, atlatırım. Kendimden önce düşünmem gereken bir ailem var ve bilmiyorum galiba hani bu sınavı onaylayan kişiler, sınavı yapalım diyen kişiler bunları hiç düşünmüyor. Neyse, bunları daha sonrasında düşünelim. Biz ilk önce sınavlara çalışalım. Çok eksiğin var mı diyecek olursanız emin değilim. Aslında yok. Çoğu hocamız e, sınavları Kasım ayının konularına göre ayarladı. Biz mesela atıyorum hani dördüncü üniteye geçtiysek e, Kasım ayında ikinci üniteyi bitirdiğimiz için ilk iki üniteye aldılar. E, bazı hocalarımız da öyle yapmadı. En korktuğum dersler biyoloji, coğrafya ve İngilizce. Gerçekten İngilizceden hiçbir şey bilmiyorum. Hiçbir şey bilmiyorum yani. Her neyse, giriş konuşmasını yine çok uzattım. Ben şimdi gidip bir şeyler atıştıracağım ve yine dizi izleyeceğim. Modern Family'ye devam edeceğim. Onun haricinde de üç üç buçuk gibi tekrardan masa başına geçip güzel bir şekilde çalışacağım.
Kahvemi yaptım ve tekrardan geldim. Şimdi oturdum ve kimya çalışacağım. Kimyanın konuları aslında belli değil. Hoca ileriden mi alacak yoksa hani geriden mi alacak çok belli değil. Ama ben yine de hani bir kısma kadar çalışmak istiyorum. İlk çalışacağım şeyler de e, kimya bilimi olacak. Daha sonrasında da periyodik sisteme geçebilirim. Hatta bundan birkaç tane test çözeceğim. E, ve bu çaplardan çalışacağım. Kaynak alışverişi videomu izlediyseniz ki o da şurada bir yerde olması lazım. Orada size süreklilik, çap ve delta kültürü önermiştim. Gerçekten çok güzeller. Hani konuyu kavramanız adına yani alabileceğiniz en en güzel fasiküllerden biri olabilir. Eğer ki çap alamazsanız da sonuç yayınları da yine güzeldi. O yüzden bunlardan çalışacağım. Ondan sonra çalışacağım da delta kültürü olacak. Delta kültürde de e, birkaç tane e, sorum kalmış. Boşluk doldurmadır vesaire o tarz sorularım kalmış. Biraz da video izleyip not alacağım ve daha sonrasında matematik ve tarih çalışmayı düşünüyorum. E, hemen çalışmaya başlayayım. Kimya ile başlayacağım. Daha sonrasında dediğim gibi matematik ve tarihle devam edebiliriz. Bu arada yapmam gerekenleri de ajandama yazdım. Pazartesi ve salı yaptıklarım da burada gözüküyor. Sabah yaptıklarımı zaten işaretlemiştim. Ve ajandadan bahsetmişken de şu anda kanalımda bir ajanda çekilişi var. Bu ajanda yani iki bin yirmi bir ajandası size gidecek. E, bu videoyu cumartesiye yetiştirebileceğimi düşünüyorum. Eğer ki cumartesiye yetişirse cumartesiden sonraki gün yani pazar günü çekilişi açıklayacağım. Eğer ki katılmadıysanız ve şartları görmek istiyorsanız da videoyu şuradan bir yerden izleyebilirsiniz. Ona da katılabilirsiniz. Haber vermek istedim tekrardan.
İlk önce kimya için çaptan bu izotopları, izoton, izobar, atomların hepsini okudum. Ve daha sonrasında buradaki testleri çözdüm. Bazılarını anlamadım. Onları hocaya soracağım. Şuradaki testi ve şuradaki birkaç testi daha çözdüm. Bu kadar. Çap yayınları bu kadardı. Daha sonrasında Delta Kültür'den okuyup da biraz not aldım. Daha sonrasında burada bir test vardı. Bunu çözdüm. Ve Tonguç'un e, sıfırdan dokuza kitabından bu iki testi çözdüm. Şimdi kimyayı bitirdim. Yani çok da zor bir şey yoktu. O yüzden hani çözdüm ve bitirdim. Şimdi ise matematik testi çözeceğim Palme'den mantıkla alakalı. Daha sonrasında ise tarih çalışacağım. Herkese merhaba tekrardan. Şu anda saat on yedi on yedi gibi bir şey. E, ve ben bir on yedi dakika önce mola verdim. Çünkü matematik testlerini çözdüm. Bu Palme e, matematik soru kitabında mantık kısmını tamamıyla bitirmiş oldum. E, yarın ya da ondan sonraki gün kümelere başlamayı düşünüyorum buradan. E, zaten söylemiştim yanlış hatırlamıyorsam e, matematik sınavımız sadece mantık ve kümelerden. E, o yüzden de buradan kümeleri de çözdüğümde işimiz hallolmuş olacak. Şimdi tarih çalışacağım. E, tarih çalıştıktan sonra eğer vaktim kalırsa vitaminlere tekrara başlayacağım ve daha sonrasında test çözmeye başlayacağım. Şu an umarım çok parlamıyorumdur. Çünkü masa lambamla kendimi aydınlatmaya çalışıyorum ve direkt ışığı yüzüme tutuyorum ve gözlerim şu anda gerçekten çok yandı. E, ama zaten şimdi hemen çevireceğim kamerayı. Evet, size neler yaptığımı göstereceğim. Saat yedi oldu. Ben tarih çalıştım ve daha sonrasında ise akşam yemeği yedim. Tarihte şimdi ne yaptığımı göstereceğim. Aslında çok kısa bir şey yaptım ama. Şimdi size zaten söylemiştim tarih hocamız P D F'lerden anlatıyor diye. Önemli yerlerin altlarını çizerek ve tekrar ederek de zaten ezberlemiştim ben bunları aslında çalışmak için. Ee, tekrar bu şekilde bir çalışma yapmış oldum. Test varsa test çözeceğim, yoksa da eğer ki başka bir derse geçeceğim.
Ben bir otuz bir soru çözdüm tarihten ilk üniteyle alakalı ve saat yedi kırk beş, o yüzden daha çok kendimi yormayacağım, bırakacağım. Bu videonun büyük ihtimalle editine başlayacağım çünkü son güne bırakırsam asla yetişmeyeceğini biliyorum. O yüzden şimdiden başlayayım. O zaman yarın sabah altıda tekrardan görüşmek üzere.
Don't worry, Naomi. Help is at hand. Is that your backpack?
Yes. Do you think it's too small?
No, it's fine. You don't need to have a big
Herkese merhaba, ikinci günden selamlar. Şu anda saatlerimiz bir elli ve benim online derslerim bitti. Son dersimiz matematikti ve hoca o dersini iptal etti. İşleri olduğu için ve bana da daha çok zaman kalmış oldu. Ben yine üç üç buçuk gibi çalışmaya başlayacağım. Ama onun haricinde yine sabah altıda kalktım ve yine çalıştım. Onu zaten görmüşsünüzdür ama ben yine de neler yaptığımı anlatayım. Ben normalde coğrafya çalışacaktım. Sabah kalktığımda bu vardı aklımda ama sonradan fark ettim ki coğrafyanın sınav konuları belli değil. Şimdi çalışsam, yani Kasım ayının konularına göre olursa eğer ki sınav, fazladan çalışmış olurum. Sınav haftasında da buna hiç gerek yok diye düşündüm. O yüzden de biyoloji çalışmaya karar verdim. Çünkü biyolojinin konuları belliydi. Ve bu yüzden de biyoloji çalıştım. E, enzimlere kadar bütün yerleri okudum. Vitaminleri ezber yaptım. Ve güzel de bir tekrar yaptım. Onun üzerine de test çözdüm. Kaç soru çözdüğümü size şimdi söyleyeceğim.
E, artı olarak senin hocadan da vitaminler videosu izledim. Onu da göstermiştim yanlış hatırlamıyorsam. Avantaj yayınlarından vitaminlerle alakalı on bir soru çözmüşüm. Aydın yayınlarından ise canlıların ortak özelliklerinden altmış iki soru çözmüşüm. Yani sabah toplam yetmiş üç soru çözmüş oldum ve e, güzel bir biyoloji tekrarı olmuş oldu. Şimdi ise üç üç buçuğa kadar biraz YouTube'da takılırım. Belki dizi izlerim ve bir şeyler atıştırırım. Geldiğimde ise ne çalışacağım biliyor musunuz? Coğrafya. Gerçekten belalı dersim ve bugün coğrafya dersimiz vardı. Hoca sınavda nerelerin çıkacağını söyledi ve ben şok oldum. Gerçekten şok oldum. Çünkü sınavda işlediğimiz yere kadar sorumluymuşuz. Hoca asla acımamış, konuları sonuna kadar getirtmiş. Ne yapalım, yapacak bir şey yok. Mecbur çalışmak zorundayız. İyi almak istiyorsak eğer ki. Şimdi gidip bir şeyler atıştıracağım ve daha sonrasında ders çalıştığımda yine tekrardan burada buluşuruz. Şimdi saat üç buçuk oldu ve ben masa başına oturdum. Yine her zamanki gibi kahvemi yaptım. Üzeri köpük köpük oldu. Çok güzel oldu. Ee, şimdi coğrafya çalışacağım. Ee, çünkü biliyorsunuz yani zaten anlamıyorum dersi. Artı olarak sınav konularımız da çok fazla. Ve bu yüzden de coğrafya çalışmak zorundayım. Ee, sınav konularının geldiği yere kadar ben özet çıkarmıştım. Çünkü oraya kadar işlemiştik ve ben oraya kadar tekrar etmiştim. O yüzden de oradan okuyacağım kendi özetlerimden, artı olarak Delta Kültür'den ve daha sonrasında Palme'den test çözeceğim. Eğer ki yapamadığım ya da anlamadığım bir yer olursa da coğrafyanın kodlarından video izleyeceğim ve hocanın e, işlediği slaytlar var. Onlardan da bakabilirim. Çünkü e, slaytlardaki tüm soruları yazmak bana biraz zor geldiği için hepsini yazmamıştım. E, ve bu yüzden de slayta bakma ihtiyacım olabilir. O zaman hemen başlayalım.
Herkese tekrardan merhaba. Şu anda saatlerimiz altı buçuk. Ben yanlış hatırlamıyorsam sizi üç buçuk civarında bırakmıştım ve üç buçuktan altı buçuğa kadar tabii ki ders çalışmadım. Arada yemek molası verdim, normal mola verdim. Ama genel anlamda ders çalışmış oldum. Neler yaptığımı soracak olursanız ilk başta coğrafya için özet defterimden yazdığım bütün konuları tekrar ettim. Zaten sınava kadar olan konuların hepsi bu defterde yazılıydı. O yüzden başka bir not almama gerek olmadı. Ve daha sonrasında ise Delta Kültür'den çalıştım. Altlarını çizdim ve örnek soruları tekrardan baktım. Ee, örnek soruları anlamaya çalıştım artı olarak ve örnek soruları anladıktan sonra da özet defterime yazıp hepsini toplu olarak çözdüm ve gerçekten işe yaradığını hissettim. Umarım sınavda da bu tarz sorular çıkar ki yapabileyim. Ve daha sonrasında ise size zaten az önce gösterdim. üç test Palme çözdüm koordinat sisteminden. O da toplam yirmi sekiz soruydu ve gerçekten coğrafyayı anlamakta ne kadar zorlandığımı fark ettim. Ee, bunu bir şekilde aşmam gerekecek ama nasıl yapacağımı hiç bilmiyorum. Ee, onun haricinde şu anda saat altı buçuk. Benim iki saate başlayacak olan bir e, Cambly randevum var. Onun haricinde de e, edebiyat performans notu için masal yazmam gerekiyor ve okuduğum bir kitabın da özetini çıkarmam gerekiyor. O yüzden de bu akşam saatlerini buna ayırmaya karar verdim. E, ve bunların çok da dersle alakası olmadığını fark ettiğim için de videoyu burada kapamaya karar verdim. Birinci gün çok verimliydi. Aslında ikinci gün de verimliydi ama ikinci günü size çok yansıtamadım sanki. Ki umarım yansıtabilmişimdir ve izlerken keyif almışsınızdır videoyu ve motive olmuşsunuzdur. E, bu video büyük ihtimalle cumartesi günü gelecek. Eğer ki cumartesi günü geldiyse şuradaki kartlardan birine tıklayarak da çekilişe katılabilirsiniz. Pazar günü açıklayacağım çekilişi. Evet, bu videomun da sonuna gelmiş olduk. Eğer ki videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize dikkat edin. Bay bay.